Bu koku da ne Helena? Ya bu müzik?
İnsanı baştan çıkartan bu havadaki şey de ne?
Benim Pan, doğanın çobanı. Flütümü dinle, kokumu al. Sıradan bir hayat mıydı yaşamak istediğin, yoksa aşk mı?
Tek isteğim Helena Yüce Pan. Bedeli ağır da olsa.
Benim de Paris'tir içimdeki ateş.
Hades'in ateşidir o ateş. Çok ağırdır bedeli Paris. Kanla yazılır Truva'nın kaderi. Hazır mısın o bedeli Hades'e ödemeye?
Hazırım aşk için her şeye.
Zavallı faniler, soralım o zaman Yüce Zeus'a. İzin verir mi bana? Aşk flütünü üflesin mi Troya'da? Yüce Zeus? Zeus.
İzin veriyoruz ya be ya aşk için ölme. E bari size bir zeytin fidanı dikin Olimpos'a.
Ne? Zeytin fidanı mı?
Tattılar yasak aşkın meyvesini. Boş durmasın, hazırlansın savaşa Troyalı.
Sana yalvarıyorum Hera. Aşkımız için ölecekse Troya. Durdurun bu yıkımı. Vazgeçerim Paris'ten.
E sen ne zaman bitecek bu tiyatro işi be ya?
Olsa da içimde Herakles'in hançeri.
E sus be.
Yaşasın Troya!
Yaşasın Troya! Yaşasın Troya!
Yaşasın be!
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum sevgili Geyikli halkı. Sizi çok özlemişim. Sizler de beni özlediniz mi? Ee, oyunumuzu beğendiniz mi? Evet, evet. Teşekkürler. Ee, sevgili hocamız sayesinde, Can hocamız e, Antika Yunan'dan bir oyun e, izlettirmeye çalıştı sizler için. Çok teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki beni sizlerle tanıştıran can dostum, mükemmel insan, sevgili Hüseyin Badem. Alkışlarınızla. Çok teşekkür ediyorum. Hüseyin, Müjgan ve bebeği kocaman, kocaman öpüyorum. Allah şansını açık etsin. Evet sevgili seyirciler, hep beraber haydi sev sev diyoruz. Senin için canım feda, esmer tenin canda sefa. Sen benim tek sevgilimsin, genç adamın tam da dibisin. Haydi madem çikolata çikita çiki çiki çikita, haydi gel gel çikolata çikita çiki çiki çikita, haydi sev sev çikolata çikita çiki çiki çikita, haydi öp öp çikolata çikita çiki çiki çikita. Yalan değil, çok sahici, açık sözlü, harbi deli. Sen benim tek sevgilimsin, genç adamın tam da dibisin. Haydi madem çikolata çikita çiki çiki çikita, haydi gel gel çikolata çikita çiki çiki çikita, haydi sev sev çikolata çikita çiki çiki çikita, haydi öp öp çikolata çikita çiki çiki çikita. Yorgo, Yorgo'yu alkışlıyoruz. Hüseyin Badem.
Firuzan, benimle evlenir misin?
Abla, evet de be.
Evet de.
Evet.
Çok seviyorum seni be Müjgan.
Ben de seni çok seviyorum lan çalgıcı.
Eyvah. Klarneti ver, klarneti çabuk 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 çabuk.
Dur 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 dur. Dur, dur tamam dur. Heh. Al hadi. Tamam. Uyudu uyudu.